Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, çok ama çok uzak ülkelerin birinde Midas adında çok zengin bir kral yaşarmış. Görkemli sarayında biricik kızı prenses ile birlikte mutlu mesut yaşarmış. Kral Midas zenginliği çok fazla önemser, dünyanın en zengin insanı olma hayaliyle yaşarmış. Günlerden bir gün Midas ormanda gezerken yaşlı nine kılığında bir peri kızıyla karşılaşmış. Peri kızı ondan yardım istemiş. Midas, peri kızının talebini geri çevirmeyerek ona yardım etmiş. Peri kızı Midas'ın bu nazik davranışına karşı teşekkür ederek, "Ben bir periyim, dile benden ne dilersen" demiş. Kral Midas dokunduğu her şeyin altına dönüşmesini istemiş ve bu dileği kabul olmuş. Midas sarayına gitmek için düşmüş yollara. Yolda gördüğü koca kayalara dokunduğu gibi altın olmuş. Elini hangi çiçeğe atmışsa altına dönüşmüş. Dünyada Midas'tan mutlusu yokmuş. Heyecanla eve gidip olan biteni anlatmak istemiş. Az gitmiş, uz gitmiş, sonunda evine varmış. Eve varınca kızı babasını kapıda karşılamış ve ona sarılmak istemiş. Midas kızına sarıldığı gibi kızı altına dönüşmüş. Midas biricik kızının altına dönüşmesine çok üzülmüş. Hemen ormana doğru koşmuş. Peri kızının yanına gitmiş. "Lütfen bu dileğimi geri çevir. Her dokunduğum şey altın oluyor." Peri kızı kralın dersini aldığını düşünmüş ve dileği geri çekmiş. Midas'ın dokunduğu her şey de aslına geri dönmüş.
Bu masaldan da anladığımız gibi açgözlülük hiç ama hiç iyi bir şey değildir. Mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmek için elindekilerin kıymetini bilmeli ve onları değiştirmeden olduğu gibi kabul etmeliyiz. Eğer bu masalı beğendiyseniz daha fazla baba sesinden masal dinlemek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi uykular.